Unreal Engine kullanıcılarının yarattığı, Epic Games'in bizler için satın aldığı beş adet ücretsiz paket ile birlikteyim. altı bin üç yüz otuz altı T L değerindeki bu beş ücretsiz paketi sizlerle beraber indirip test edeceğiz bugün. İlk paketimiz V P Real Food and Coffee Bakery. Bir fırın ve kahve dükkanı, yani kahve ve fırınlarda oluyor ya bizim gibi. Ee, bayağı hyper realistik görüyor. Özellikle bakery, yani fırındaki bu ekmeklerdir, işte hamurlardır, onlar aşırı aşırı gerçekçi görünüyor. Sahnedeki ışıklandırmayı pek beğenmedim. Birazcık patlamış ama şu ekmekler için bir indirip test etmek istiyorum. Gerçekten bu kadar hoş, bu kadar detayları, e, incelikli görünüyor mu mesh'ler içerisinde? Geçen aylardan farklı olarak artık paketlerimiz Unreal Engine beş uyumlu. Yani bizim artık bir, e, Content Project oluşturmamız lazım. Unreal Engine beş paketlerini denemek için artık deneyeceğimiz sürüm beş olacaktır. Bunun için hemen bir proje oluşturacağım. Ve bu projenin adını da Content Project beş diyeceğim. Aynen. Oluştur diyorum. beş gigabaytlık bir paket. Bundan sonra alışkın olmamız lazım. Bu paketler bayağı büyük olacak. Çünkü, e, herkes eskiden daha optimizasyon üzerine çalışıyordu pa-, bu paketleri yaparken. E, Nanite'la birlikte daha çok, e, taranmış mesh'ler, taranmış objeler, daha high poly objeler göreceğiz. Bu da paketlerin boyutunu şişirecek. İnsin, test edelim bakalım. Yaklaşık iki üç saat sonunda ilk projeyi açtık. Ya Unreal beş bence release olmak için biraz erken davrandı. Ee, zaten compile edilmiş shader'ları, compile edilmiş projeyi tekrar açmak için tekrar shader'ları compile etmeniz gerekiyor. Bu dezavantajlarına rağmen yani şuna baktığınızda herhangi bir kafeden fotoğraf çekilmişçesine bir görüntüyle karşılaşmıyor değiliz. Bunun için herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Ya şu detay seviyesi bilmiyorum. Hani sadece bu paket nezdinde değil, şuradaki ışıklar aslında bu detaylar Unreal dörtte de alınabiliyordu. Ama ışığın bu kadar gerçekçi yansıması, gölgelerin, ışıkların bu kadar gerçekçi davranması tamamen Unreal Engine beşin sayesinde. Yani şu yastığı kalitesi, şuradan vuran ışık, ya şu ekmeklerin bir, şu donatların bir materyaline, setup'ına bakmak istiyorum. Donatlar birazcık low poly kalmış diğerkilerine göre. Ama şuradan bir simit, simit var mı? Adamlarda simit kültürü yok. Şuradan şu poğaçamsı ekmeğe bakalım.
Kaç poligonsun sen? All, all L O D diyor. L O D beş. O L O D'leri çok iyi çözülmüş. Yani dibine kadar yaklaşmanız lazım ki L O D sıfırını görün. Onda bile çok yüksek değil. Peki bu Nanite mı? Nanite'ı kapalı. Nanite'ını açsak ne olur? Bunların hiçbiri Nanite değil mi ya? Şuradan görselleştirmelerden bir Nanite'ı açalım. Ha, sadece şu an benim açtığımı Nanite'ladı. Sahnede hiç Nanite de yok şu anda. Tamamı normal static mesh. Uh, yandı. Tamam. Yani şey var gerçekten, e, build almadıysanız sahnede, e, F P S'iniz bayağı düşüyor. Ona rağmen ya bu paketi kullanacağınız spesifik senaryolar olmadığı sürece, e, kullanabileceğinizi zannetmiyorum. Ama onun dışında işte ne bileyim bir kafeye ihtiyacınız vardır. Aa bak burada normal patlamış. <laughs> Bir kafeye ihtiyacınız vardır. Ne bileyim yemeklere ihtiyacınız vardır. Böyle ekmeklere ihtiyacınız vardır. Bunun için çok yeterli bir paket. Dışarıda da bir, e, böyle mock-up dış şeyler de var ekstra. Bunları da kullanabilirsiniz. Onun dışında burada bir oda var mı? Burada da oda yokmuş. Böyle bir paket. Şu duvar boyası da çok hoşuma gitti. Bundan sonra böyle her paketin açılması eğer bir iki saat sürecekse bu formatı değiştirmem gerekebilir. Hemen ikinci pakete geçiyorum. İkinci paketimiz Modular Concert Stage. Ee, bu tamamen virtual sahne aydınlatmalarında falan kullanılıyor. Çünkü D M X support'u var. Yani bu, e, D M X denilen şey tamamen Unreal sahnesinin, e, projeksiyonlarla ya da işte L E D ekranlarla gerçek dünyada projekte edilerek gösterilmesi. Yani ciddi ciddi bir konser sahnesini, e, burada kurduğunuz sahneyle aydınlatabiliyorsunuz. E, nasıl yapıldığı hakkında en ufak fikrim yok. Yapanlara büyük admire ediyorum, büyük saygı duyuyorum. E, şu anda söyleyeceklerimin belki yüzde doksanı yanlış olacaktır bu paket özelinde özellikle. Bir girip bakalım, test edelim. E, ayrı bir proje açılıyorsunuz hatta. Yani bizim açtığımız game sekmesinden başka bir sekmede açılıyor. Ayrı bir plugin'i var. Bu artık oyun geliştirme değil, çok farklı bir boyut olduğu için çok özür diliyorum eğer yanlış bir şeyler söylüyorsam. Bilenler beni düzeltebilirlerse yorumlarda, özellikle bu paketi incelerken çok mutlu olurum. Evet, projemiz açıldı. Unreal Engine beş ekranına hala alışamadım. Çok garip geliyor. Hemen şuradan bir, e, demonstration map'lerine bir bakalım. Birden fazla, e, stage var. Circus Stage ile başlayalım. Yani S S D'de olmama rağmen, e, çok çok yavaş yükleniyor projeler. İnşallah bunlar işte beş bir ile mi düzelecek, beş iki ile mi düzelecek bilmiyorum. E, ben şans vermeye devam ediyorum. Bakalım Unreal beş bu şansı düzgün kullanabilecek mi? Çünkü benim açımdan şu anda videonun çekim aşamasında bile çekim süremi neredeyse dört beş katına arttırdı. Peki, sahnemiz geldi. Sahnemizin burası ekran, L E D ekran. Biz bunları değiştirebiliyoruz ve bu L E D ekranlar aslında e, bizim e, aynısını, işte bu aslında şey, herhangi bir konser için bir e, tasarım yapacaksanız burada tasarım yapın. Sonra bunu alın gerçeğe, e, gerçekte kullanın demek aslında burada. E, D M X şey demiş, live olarak buradaki görüntüyü e, gerçek sahnede göstermeye yaramıyormuş. Benim hatam. E, burada kolonlar var. Kolonların yanında spot ışıkları var. Zaten spot ışık, e, ışık olarak kendisi var. Eğer mesh'e ihtiyacınız varsa mesh'ini kullanabiliyorsunuz. Burada truss'larımız var. Ve sahnenin kendisi var. Atıyorum buraya işte on, e, bin tane seyirci koyup buraya da sanal e, avatarlarınızı koyup sanal konserler verdirebilirsiniz. Bunun için hoş bir şey. Buradaki L O D ekranın nasıl çalışacağına dair bir e, dokümantasyon var. Yani buraya istediğiniz image'i bastırabiliyorsunuz bu L E D ekranların olduğu yerlere. Bir de şu Big Stage'i açmak istiyorum. E, ne kadar büyük bir sahne koymuşlar. Evet, bu da bizim bildiğimiz belediye konserlerindeki sahne formatı. Eğer gençliğinizde gittiyseniz herhangi bir belediye konserine çok tanıdık gelecektir. Maalesef güncel belediyeler bu tarz konserler yapmayı tercih etmiyor. Özellikle İstanbul'da. Bildiğiniz belediye konseri şeyi. Arkada bir tane L O D ekranımız var yine. Bunları bir image basıp işte image'in, e, kaçta biri, altıda birini buraya bassın, diğer iki tarafını buraya bassın diye ayarlıyor. Bu, e, materyalin kendisi yapıyor bunu. Bir materyalin içerisine bakalım nasıl bir parametre alıyor bizden. Bakın buraya bir texture alıyor. Bu texture'ın, e, texture'ı kaça böleceğini söylüyorsunuz. Burada da büyük ihtimal bu L E D ekranlarda, e, U V'yi parçalayarak buradaki ekrana bastırmayı sağlıyor. E, bunun için örnek bir keşke şey koysalarmış. Texture koysalarmış da biz burada deneseymişiz. Herhangi bir hmm, text var mı ya burada? Text denememiz adına. Yok galiba. Keşke koysalarmış. Önemli değil. Bu pakette Modular Concert'te bu şekilde. Yani modular dediği, isterseniz bu sahneyi iki katına da çıkartabilirsiniz. Çünkü bütün mesh'ler gördüğünüz üzere modüler ve birbirinin arkasına ekleyerek, önüne ekleyerek daha büyük, daha küçük sahneler yapabiliyorsunuz. Daha farklı tasarımlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu pakette böyleydi. Geçebiliriz.
Üçüncü paketimiz Medieval Houses Modular Vol iki. Ee, ben önümüzdeki iki üç ay boyunca tamamen bu tarz görselleştirme paketleri, e, üç D assetler ve animasyonlar bekliyorum Unreal Engine beş tarafında özellikle. Çünkü e, yazılan pluginlerin Unreal Engine beşe entegrasyonu uzun vakit alacaktır. Yazılan sistemlerin Unreal beşte test edilmesi uzun vakit alacaktır. Önümüzdeki iki ay, üç ay bu tarz görsel paketlere doyacağız diyebilirim. Bu da onlardan bir tanesi. Çünkü üçüncü paketimiz ve üçüncü pakette e, bir e, görselleştirme paketi, üç D paket. E, Medieval diyor ama mid, yani bu dağlar birazcık sharpness'ı yüksek ama şuradaki yakındaki ev daha önce verilmemişti. Buna benzer taş yığma paketi. Sadece iki, bir taş ev var, bir tahta ev var, ahır gibi. Bir de iskele var. Bir de şöyle iki katlı bir ev vermişler. Tamamı modüler olduğu için siz istediğiniz evi e, tasarlayabiliyorsunuz. Tabii ki paketlerin e, ola, size verdiği olasılık dahilinde. Hemen bir projemizi ekleyelim. Content Project beşe. Bu da yaklaşık iki nokta altı gigabaytlık bir paket. Yaklaşık bir günde e, otuz gigabaytlık bir paket indirmiş olacağız. Proje inince görüşürüz. Uf, beklediğimize değdi. Proje açıldı. Bayağı büyük bir harita var ve terrain'i de görüyorsunuz aslında. Yani bu <laughs> herhangi bir böyle yani double A üstü bir oyunda görebileceğimiz herhangi bir köyden farksız. Ee, çok çok iyi ve hani şey böyle dolu görünüyor. Aslında fazla varyasyon yok binalarda. Ama şey görüyorsunuz yani gerçekten burada bir e, hayat var, burada bir dünya var sanki yaşıyormuş gibi. Bir play'e basmak istiyorum. Şu anda F P S'im kaç? Yani şu F P S'i görüyorsunuz. Şu an on beş yirmi F P S falan alıyorum. Sahneden kaynaklı mı? Unreal'dan kaynaklı mı? Bunun için artık ne yapmamız lazım? Hani bu mesh'ler şu anda mesela Lumen açık, R T X açık mı projede? Ray Tracing kapalı mesela. Hani Ray Tracing açık bile değil. Ama yine de patlatıyor. Ya bunlar artık düzelecek mi? Bizim bilgisayarlarımız mı artık yetmiyor? Ona en ufak fikrim yok. Bir play demek istiyorum. Herhangi bir karakter attılar mı? Bir player startımız var. Şu anda texture Swimming pool yedim. Hemen şuradan Bunu arttıralım. Streaming pool size sıfır diyorum. Ondan kurtardık. Şu anda yirmi F P S falan oluyorum. Yani benim bilgisayarım şu anda üç bin altmış e, laptop versiyonu. E, yani yandan işte O B S'le kayıt alıyorum. Ona rağmen yirmi F P S falan alıyorum. Yeni manekinleri hiç beğenmedim. Eski manekinin gözünü seveyim. Büyük ihtimal bu sample para-, projeme eski manekini de alacağım. Ya ama şu kalite, özellikle şu terrain merrain çok çok iyi. Biraz optimize etmeyi deneyeceğim sahneyi. Birazcık dolaşalım içerisinde ne var ne yok. Çatılar aynı. Bakayım collision atmışlar mı evlere? Atmışlar. Tırmanamıyorum. Aa, kapılar falan açılıyor. Bir F on bir diyelim. İçeride ne varmış? İçeriler boş. Ama bir önceki paketten alabileceğimiz şeyler var. Kapılar tersi açılıyor. Bu beni birazcık üzdü. Normalde mesela iki collision koyup buraya içeriden dışarıya çıkarken dışarıya, dışarıdan içeriye girerken de içeriye doğru, e, oynamasını sağlayabilirsiniz kapıların. Sahne çok iyi ya. Bir göl kenarına gidelim. Çok çok iyi. <laughs> Bozuk, gördünüz mü? Ya ama şu, şu, şu sahne gerçekten çok güzel. Şöyle bir, bir F sekiz diyeyim. Burada bir screenshot alalım şöyle. Böyle high resolution screenshot çekeyim. Umarım proje çökmez. <laughs> Çöktü. Neyse, çok güzel paketti. Bir sonraki pakette görüşmek üzere. Dördüncü paketimiz Low Poly Medieval Interior and Constructions. Yine bir üç D görselleştirme paketi. Bu sefer low poly sevenlere gelsin. Ee, ilk üç paketimiz tamamen daha e, high quality, triple A kafada assetlerdi. High realistic'ti. Bu ise poly, e, low poly bir paket. Bir e, taverna, bir bar, e, bir konaklama alanı, bir çalışma alanı, bir de yatak odası var. E, hoş bir paket gibi görünüyor. Özellikle işte ne bileyim daha e, first person ya da bu şeyler var ya, Town Village e, paketleri, low poly karakterlerin olduğu paket. Onunla bir dünya kurmak istiyorsanız ve o dünyanın içerisinde bir dinlenme alanı, bir e, taverna gibi bir şeye ihtiyacınız varsa kullanabileceğiniz bir paket. İndirip hemen bir test edelim. Bunu da yine Unreal Engine beş içerisindeki content projemin içerisine alıyorum.
Evet. Diğerki projenin çatlaması patlamasından sonra low poly paketin anında açılması beni birazcık sevindirmedi değil. Şimdi şöyle, bu ışıkları büyük ihtimal dört yirmi altıda dört yirmi yedide çözdüler. Şu bloom efektini görüyorsunuz. Beni birazcık rahatsız etti bu paket içerisindeki. E, post process'ten hemen şu bloom'u birazcık azaltalım. Daha sıfıra çekelim. Bakın artık ekranda titreme yapmıyor. Hemen bir play'e bas. Play'e, bu ne ya? <laughs> Şurada Niagara var büyük ihtimal. Aynen. Şeye alışık değilim. Low poly e, animasyonlara, particle'lara. Oo. Şurada bir şeyler var. Çatlıyor, patlıyor. Ya işte şey var abi. Ee, adamlar şimdi bunu dört yirmi yedide test etti. beşe attı. beşte de sıkıntı yok dedi. Ama bu tarz küçük yerlerde bazı işte bazı volümlerden geçerken bu tarz şeyler yaşanacak. Ee, bunu da artık biz görmezden gelmemiz lazım. İçerisinde bir dorm var, yatakhane var. Bir böyle bar alanı var. Bir şöyle oturmalık taverna alanı var. Yukarıda bir yatak odası vardı. Burada da bir yatak odası var. Aynı zamanda bir de üst katı var buranın. Üst katında da yine bir böyle mahzen gibi bir şey var. E, bu birinci map. Bunun gibi altı tane map yapmışlar. Modüler olduğu için e, bunları size tek tek e, varyasyonları göstermişler. Bir play'e basalım bakalım. İçinde gezelim bu map'in. Gerçekten çok hoş bir paket. Bakın aynı assetlerle e, adam size ikinci map'i de yapmış. Üçüncü map'te, dördüncü map'te, altıncı, dokuzuncu map'te aynı şekilde. Top down versiyonları da var. Yani e, atıyorum hani e, izo, izometrik ya da top down bir oyun yapacaksanız da bu game modda da oynayabiliyorsunuz. Tabii play'e bastığınızda yine şey oluyor. Gördüğünüz gibi karakterimiz artık bıdıdık kaldı merdivenin yanında da. Çünkü e, işler first person'da ya da third person'da olduğu gibi olmuyor maalesef. Top down'a geçtiğinizde bazı şeyleri arrange etmeniz gerekiyor. Low Poly Medieval pakette bu şekilde değil. Sizi M L S'in efektiyle bir sonraki pakete davet ediyorum. Ve son paketimiz Modular Neighborhood Pack. E, modular kelimesinden ve pack kelimesinden bıktık. E, bu ay tamamen bu tarz kafada ilerliyor. Önümüzdeki ay bence bir tane plugin koymaya çalışacaklar. Yetişir mi bilmiyorum. Bu da bizim e, bizim dediğim, yani bizim böyle evlerde oturabileceğimizden değil de bildiğimiz e, Amerikan tarzı country evleri. iki katlı, üç katlı, minimum bir garajı olan, garajında türlü aletlerin olduğu, Hemen bahçesinde bir basketbol potasının olduğu evler. Ayrıca bir havuz da var arkalarında. Bu tarz bir mahalle. Sadece bir evden oluşan değil, bir mahalle paketi. Hoş görünüyor. Ee, kalitesi şey kalitesinde. Hani bir e, G T A kalitesinde değil ama bir Fortnite kalitesinde de değil. E, Double A'ya yakın bir görsel kalite sunuyor. Aynen şuradaki yatak odasından da zaten anlaşılıyor kalitesi. Bir indirip bunu da test edelim. Böylece bu ayı da tamamlamış olalım. Hello, hello, hello. Son paketteyiz. Direkt bir havuz başı manzarasıyla açtı paketi. Paketin açılması uzun sürdü. Şu anda bilgisayarım cayır cayır yanıyor. F P S'i göstermek istiyorum size. Şu anda on sekiz on yedi F P S'lerdeyim. Bunun sebebi e, meshlerin hiçbirinin Nanite olmaması. E, oturup bu meshleri Nanite'e çevirmeyi beklemem lazım. O da yaklaşık bir saat sürecek. Zaten bu videoyu çekmem neredeyse altı yedi saatimi aldı. O yüzden F P S'e takılmayın. Bunu bir şekilde optimize ederiz. Şu anda Lumen açık, Ray Tracing açık, bir şeyler açık. Takılmayın abi. Görüntün, görüntüsüne bakın. Çok güzel bir paket. Aşırı güzel bir paket. Ee, Fortnite'ın bu köyü var ya, e, şey bu tarz işte yaşam alanı olan bir alanı var. Ee, onun biraz daha kalitelisini çok rahat yapabilirsiniz. Hatta bir play'e basalım. Bilgisayarı daha da yakmaya çalışalım derken hata verdi. Yani bir paketteki third person karakter nasıl hata verebilir? Nasıl hata verebilir? Unreal Engine dört manekini sen bu paketin içerisine koyarsan Unreal Engine beşte böyle hata verir. Ne diyor? Diyor ki böyle bir şey, bak bunun referansı kaymış. Bunun referansını bağlayacağız. Bunu koparacağız. Bunun da handlebar rotation'ını alacağız. Handlebar rotation diye bir şey yok. O yüzden siliyoruz bunu. Ya bu tarz şeyler beni sinirimi bozuyor. Ya madem öyle Unreal Engine beş için ayrı bir paket ver, değil mi? Evet, girdik. Kamerayı döndüremiyorum. Çünkü o kodu değiştirdik. Ya fenalık basıyor. Vallahi fenalık basıyor. Tamam, madem öyle. Sen git abi. Bizim projemizde var. Third person karakterimiz. Bunu atarız buraya. Bunu auto possessleriz. İhtiyacımız yok. Play deriz, oynarız. Oynayamadık çünkü buranın ee, game modunda seçili World Settings. Yo. Niye oynattırma? Zemine mi düştük acaba? Bakalım.
Böyle birazcık yukarıya kaldıralım. Hı, dışarı attı aynen. Bu odanın bir collision'da sıkıntı var. Neyse, en azından girdik içeriye. Yani sahneler aşırı aşırı iyi. Yani görüntüler aşırı aşırı iyi. Ya inşallah bunları bir şekilde optimize ederler. Bir şekilde game ready hale getirebiliriz. Yani ya onlar optimize edecek ya da biz oturup biz emek verip bir şeyleri optimize hale getireceğiz. Ya şuna bakar mısınız? Birazcık şeyde sıkıntı var sanki. Proporsyonda, size'ında sıkıntı var. Ya da bu e, yeni Unreal manekininin e, kamera angle'ına alışamadım. Bir kapının yanına gidelim, görelim. Yok. Sıkıntı yokmuş. İçerileri ışık vurmuyor gördüğünüz üzere. E, çünkü şu anda real time bir dynamic ışık var. Kaç tane ışık var bu sahnede? Bir light source var. Güneş. O kadar. Başka da ışık yok. Ya şu anda koskoca sahne bir ışıkla aydınlanıyor. Ve ne kadar güzel göründüğünü anlatmama gerek yok herhalde. E, full ışıklanmış sahne. Bir tane de terrain var. E, güzel bir neighborhood. Bazı evler daha zengin evleri. Şuradan play from here desem. Şurada havuz başında sandalyeler var. Sandalyelerin fiziği açık. <laughs> Neden böyle bir şey yaptım? Havuza atınca keşke yüzseymiş. Biz girebiliyor muyuz havuza? Girebiliyoruz ve post process volume var havuzda. Çok güzel. Underwater içinde bir post process volume yazmışlar. Çok hoşuma gitti. Güzel. Güzel detaylar. Bu tarz şeyler benim hoşuma gidiyor. Onun dışında karşı komşumuzun bahçesine zıplayarak geçebiliyoruz. Onun da bahçesini dağıtabiliyoruz. Ee, herhangi bir Nanite beklemiyorum. Bu tarz paketlerde eğer optimizasyon istiyorsanız bütün meshleri Nanite'e dönüştürmeniz lazım. O prosesi de size şöyle gösterebilirim. Ee, projenin adı bu. Buradan gelip Models'a geleceksiniz. Buildings'e geleceksiniz. Bunları keşke ayırmasalarmış. Models'a geleceksiniz. Buradan filtreden e, static mesh'i seçeceksiniz. Sonra gelip bütün mesh'leri seçip sağ tıklayıp Nanite Enable diyeceksiniz. Şu anda yapmıyorum çünkü bilgisayarımı seviyorum. Bu aydan bilgisayarım ve ben sağ salim kurtulduk. Çok seviniyorum. Proje iki kere çöktü. Ee, yaklaşık otuz gigabayt falan indirdik. Toplam altı yedi saat sürdü projenin açılması, shader'ların compile edilmesi bilmem ne. Ama gerçekten Unreal Engine beşin e, release olmasına yakışır bir beş paketti. Hemen sıralayalım. Medieval Houses Modular Vol iki bir numaram. Ardından Real Food and Coffee Bakery geliyor. Sonrasında Modular Neighborhood Pack, Low Poly Medieval Interior ve Modular Concert Stage ile bu ayı sonlandırıyoruz. Sırada ne var? Bu ayın bedava paketleri haricinde biliyorsunuz ki Unreal Engine beş ile beraber bir City Sample geldi. Eğer bu City Sample'ı indirip açabilirsem size bunu göstermek istiyorum. Biliyorsunuz Matrix, Matrix Awakens demosu bu projede yapıldı. Hatta ben niye kendimi büyütmüyorum? Evet. City Sample deneyeceğiz. Ardından bir oyun demosu da yayınlandı. Bu oyun demosu da şu ki, hemen gelebilirsem şuradan. Bu oyun demosu da Lyre Starter Game. Bunda e, bir F P S oyunu, e, Quake ve şeye benziyor aslında, Unreal Tournament'a benzeyen bir e, F P S oyunu. Bunu test edeceğiz. Ayrıca birkaç tane test etmemiz gereken bedava içerik de var. Bunun dışında artık full time Unreal Engine beş içerikleri çıkartmaya çalışacağım kanalda. Unreal Engine dört yirmi altı ve dört yirmi yedi zaten işlerinde yeterince kullanıyorum. Bundan sonra tamamen Unreal Engine beş odaklı bir kanal olarak ilerlemeye devam edeceğiz efendim. Nisan ayının beş adet ücretsiz paketini inceledim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu paketler hakkında yorumlarınız varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki ayda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Anywhere you say, anywhere.